Düğünler için stil önerileri. Merhaba moda severler. Bugün sizlere düğünler için stil önerilerini paylaşmak istiyorum. Düğünler, büyülü anların yaşandığı özel günlerdir ve bu özel günlerde şık ve zarif bir görünüm elde etmek her zaman önemlidir. Düğünlerde tarzınızı yansıtacak parçaları doğru bir şekilde birleştirerek unutulmaz bir izlenim bırakabilirsiniz. İşte size düğünler için bazı stil önerileri ve ipuçları. Elbise seçimi. Düğünlerde en çok tercih edilen parça elbiselerdir. Şık ve zarif bir görünüm için uzun veya kısa, dantel veya saten gibi özel detaylara sahip elbiseleri tercih edebilirsiniz. Düğün temasına uygun renklerde veya pastel tonlarda bir elbise seçerek romantik bir görünüm elde edebilirsiniz. Renk seçimi. Düğünlerde renk seçimi önemlidir. Düğün temasına uygun renkleri tercih etmek, uyumlu bir görünüm sağlar. Beyaz veya krem tonlarındaki elbiselerden kaçının, çünkü gelin ve damadın özel renkleri olabilir. Pastel tonlar veya canlı renklerle kombinlerinizi renklendirebilirsiniz. Aksesuarlarla detay katın. Düğün stilinizi tamamlayacak aksesuarlar, önemli bir detaydır. Zarif bir kolye, küpe veya bilezik gibi takılarla görünümünüze detay katabilirsiniz. Çantanızı veya kulatçınızı da özenle seçerek şıklığınızı tamamlayabilirsiniz. Ayakkabı seçimi. Düğünlerde ayakkabı seçimi hem rahatlık hem de şıklık açısından önemlidir. Yüksek topuklu ayakkabılar, zarif bir görünüm sağlar, ancak uzun süre ayakta durmak zorunda kalacağınız için rahatlık açısından dikkatli olun. Düz veya orta topuklu ayakkabılar da tercih edebilirsiniz. Saç ve makyaj. Düğün stilinizi tamamlayan önemli bir unsurdur. Saç ve makyajınızı düğün temasına uygun bir şekilde planlayabilirsiniz. Romantik dalgalar, özenle yapılmış bir topuz veya doğal bir makyaj tercih edebilirsiniz. Ancak, doğal güzelliğinizi ön plana çıkaracak bir makyaj tercih etmeye özen gösterin. Düğünlerde şık ve zarif bir görünüm elde etmek için elbise seçimi, renk seçimi, aksesuarlar, ayakkabı seçimi, saç ve makyaj gibi unsurlara dikkat etmek önemlidir. Tarzınızı yansıtan ve size özgü kombinlerle unutulmaz bir düğün deneyimi yaşayabilirsiniz.